Merhaba çocuklar. Bugün Böcek Atlası'ndayız. Böcek Atlas'ımızın bugünkü konuğu kim? Hemen bakalım. Uuu, değişik bir kelebek sanki. Neymiş ismi? Uçan bir gül. Kan kelebeği. Kan kelebeği adını narin kanatlarının üstündeki kırmızı parlak beneklerden alır. Bu göz alıcı kırmızılıktaki kelebek gündüzleri güneşi görür görmez pır pır uçmaya başlar. Özellikle çayırlarda güzel otların ve çiçeklerin arasında dolaşır. Kafasının üstünden çıkan antenlerde bulunan duyargalar sayesinde leziz çiçeklerin ve arkadaşlarının yerlerini kolaylıkla bulabilir. Kan kelebeği tıpkı diğer kelebekler gibi ağzından çıkan uzun bir hortumla beslenir. Bu hortum sayesinde sevdiği çiçeklerin lezzetli öz sularını hüpletir. Bunu pipetle ayran içiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Doyduğu zamanlarda ise bu hortumu bir spiral gibi kıvırarak ağız boşluğunun içinde saklar. Gördüğünüz gibi böyle. Böylece dili devamlı dışarıda dolaşmamış olur. Kan kelebeğinin tırtılı da tıpkı anne ve babası gibi göz alıcı renklerle ve desenlere sahiptir. Tek farkı kırmızı değil, parlak sarı, siyah ve yeşil desenlerde olmasıdır. Tırtıl şekli de. Kan kelebeklerinin pupa kılıfları tıpkı bebek kundağı gibi görünür. Bakın burada. Bu mini minnacık krem, yeşil ve kahverengi kundağın içinde tırtıl bir süre burada uyuduktan sonra harika bir kan kelebeği olarak dünyaya gözlerini açar. Kan kelebeğinin yavruları olan tırtıllar çiçekleri hüpletmek yerine yapraklarını yemeye severler. Kan kelebeklerinin kanatları aynı zamanda metalik bir parıltıya da sahiptir. Bu mavi yeşil parlama düşmanlarının onlardan uzak durmasını sağlar. Kan kelebeklerinin düşmanlarına karşı diğer bir savunması vücutlarındaki iğrenç sarımtırak sıvıdır. Bu sıvı hidrojen siyanür isimli bir zehiri de içerir. Ancak bu zehrin kelebeğe bu kadar zararı yoktur. Sadece düşmanlarına nahoş bir koku ve tat verir. Böylece onu yemelerini engeller. Kan kelebeklerinin ana vatanı Fas'tır. Burada Afrika kıtasında. Özellikleri göz alıcı ve zehirli olması. Bilimsel adı Zygaena maroccano'dır. Boyları da 12 ve 18 santimetredir. İşte gördüğünüz gibi kan kelebekleri bu şekildedir. Siz de sevgiyle kalın.